Bu bölge İBRADI EYNİF Ovası olarak geçiyor. Yabani hayatında olduğu bir yer. Burada yabani atlar var. Yılkı atlarının olduğu bölge. Şu anda halk ciddi bir mücadele veriyor yangın ulaşmaması için. Diyorlar ki zaten bu günlerdir verilen mücadele olmasaydı çoktan gelmişti diyorlar. Saadet Partisi İlçe Başkanımız Adem Demir Bey de, hani başkanımız da şu an ekiplerin yanında, başında. TV5 Cansuyu ve Saadet Partisi Gençlik Kolu olarak şu anda incelemelerimizi sürdürüyoruz bölgede. Şu an karşıda görmüş olduğunuz karartı, yanan ormanların karartısı, yangın bölgesinin karartısı. Yol kenarında görmüş olduğumuz ateşi söndürmeye çalışıyor arkadaşlar.
8 gündür Manavgat'ta başlayan yangına Manavgat tarafta mücadele etmeye başladık. Günlük her gün sınırları çiziyoruz ama akşamüstü rüzgar ters dönüyor. Ters dönünce yaptığımız işler boşa gidiyor. İkindi ne oldu muydu? Rüzgar ters dönüyor.
Neyse, neyse zehirlenecek, mecburen inmek zorunda kalıyoruz.
Ormanı terk etmek zorunda kalıyoruz.
Akşamüstleri böyle oluyor.
Her gün akşamüstü aynı senaryoyla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Ama bayağı bir mücadele ettik. Önü kesildi Allah'a şükür.
Hızını kestik.
Hızlı kesildi en azından. Şuradan da kesilirse orada ileride kesilirse
Ne kadar mesafede şu anda bu bölgeye, yani yangının mesafesi?
mesafesi bayağı bir.
600-700 metre arkamız yanıyor işte bu gördüğünüz yerde.
Başkanım kaç gündür buradasınız? Siz hani
Ben 3 gündür buradayım.
3 gündür buradasınız.
Mücadele ediyorum.
Yangın başlayalı kaç gün oldu?
Cumartesi günden beri buralardayız biz. Yani buralar derken daha arkadayız. Buralar yanmıyordu önce.
Hı hı.
Manavgat Sırtköy tarafından mücadele etmeye başladık.
O taraftan başladık, o taraftan kaçırttık yangını. Kaçırtınca bu dağlara geldi.
Hı hı.
Sırtköy sınırlarından, yayla alan sınırlarından başladık.
Ben o taraflardan geliyorum.
Mücadelemiz hala devam ediyor.
Hı hı.
Sonuna kadar edeceğiz.
Şu anda AFAD ve orman ekipleri dinleniyor. Biz de ekip olarak onların bazı ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bölgeyle ilgili en sevindirici gelişme yılkı atlarının kurtarılma çalışmalarının başarılı bir şekilde şu anda sürdürülmesidir.
Burada ne yapıyorsun bu yaşta? Ne yapıyorsun?
<laughs> Duramadık da geldik bugün damadılar.
Evet.
Biz öğlen de geldik.
Sen dua et.
Ediyorsun dua Allah'ım gayrı geldim dedi.
Evet.
Dua ediyoruz inşallah.
Köylüler hep burada bir mücadele veriyor tırmıkla şeyle.
Evet, köylü hep burada. Köyde zaten kalan olmadı.
Evet.
Köyde dursan geçinilmiyor ki hiçbir şey.